Önce hiçlik vardı, sonra ahır geldi. Bütün videolarımıza ahırda başlıyoruz. Çünkü bütün hayatımız, günümüz ahırda başlıyor. Günaydın arkadaşlar.
Bak.
Sol!
Bak işte bu farklı bir giriş. Bu güzel bir giriş.
Tabancanın ucu koptu. Çünkü Haluja gününe gidiyoruz. Abaza Kültür Derneği'nin buradaki e, Haluja günü var. E, oraya gideceğiz. O yüzden sabah erken kalktık. Havada yağmurlu olduğu için motorla gidemiyoruz. Babamla gideceğiz. Erkenden kalktık, ahıra geldik. Ahırda işlerimizi halledip bugün etkinliğe gidiyoruz. Bugün de sizle paylaşacağız. Görüşürüz.
Hazırlandık şu anda e, lokale geldik.
<laughs> Lokale gidelim mi aşkısı?
Lokal. Ben buraya Fahri Abaza olarak <laughs> bulunuyorum. Çünkü Abazalığı tanıtıyorum aslında, değil mi? Bu içeriklerle beraber e,
Evet. Bunları benim söylemem gerekiyor sana. Sen kendi kendine çaldı, oynadı, kendini fare havası ilan etti.
kendime tabii tabii kendime sıfatı da verdim.
<laughs> Aynen. Ben gidiyorum. <laughs> İyi günler. Bir kere ben yüzde yüz abhazım. Safkan.
Evet, Şeytanur yüzde yüz Abaza.
Melezlik yok.
Şeylerde çünkü Abazalarda genellikle Türk kadın alıyor erkekleri. Öyle biliyorum. Şeytanur Abaza anne, Abaza babaya sahip. yüzde yüz safkan bir ırk. <laughs> Gerisi iyi bir çocuk.
Aynen. A secereli.
Ben de işte dediğim gibi Fahri Abaza.
Evet.
Ee,
Halojalar yensin.
bugün madalyam takılacak. <laughs>
<laughs> Aslında parti onun için veriyorlar.
Peki ben buraya gelmeye niye bu kadar istekliyim?
Niye?
Niye? Çünkü yemelik bir durum var.
Doğru. Yemek.
Haluj Partisi.
Bak ben demedim. Bak yemek konusunda geyiğe çıbana sinirleniyordu.
Ben kendim söyledim.
Ben demedim, sen dedin.
Nedir haluj, bir anlatır mısın? Hemen durayım senin için.
Haluş e, böyle hamur açılıyor. Onun içine peynir ve azıbra. Abaza şeyi, otu.
Şeytanur bunu söylerken bir daha söyler misin?
Türkçesi azıbra.
İsmini? Bak şovu kes. Pizzaya pizza derler ya İtalyanlar.
Azıbra ama öyle deniyor. Türkçesi de sanırım cibrisaymış. Annem söylemişti. Ben Türkçesini bilmiyordum. O ottan koyuluyor ve suda haşlanarak, yani mantı gibi suda pişiyor. Bir lezo ve biraz büyük olur böyle.
Onun hikayesini anlatsana bizim. Çok hızlı annemleri.
Ha, biz e, Necip'le işte nişanlandıktan sonra Necip'in ailesi beni hamur açmaya çağırdı. E, öyle bir gelenek varmış.
Eski bir gelenek.
Bana yani patateslisini ama öyle burgu yapılan e, bir şey hamur açtırdılar. Bir baktım bunlar çatalla kapatıyorlar hamuru. Dedim siz ne yapıyorsunuz ya? O öyle olmaz. Aldım elime çakkara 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 çakkara. <laughs> Bir vurdu. <laughs> Şok oldular. Benim öyle bir şey yapabileceğimi düşünmüyorlardı.
Ablamlar beni arıyor. <laughs> Necip diyor bu bizden daha iyi biliyor. Bu bize öğretiyor şu an.
Ava giderken avlandılar.
Hikayesi de öyle.
Evet.
Bugün e, o ve oyunlar falan oynanacak.
Evet, Düzce'den ekip gelecek.
Onların hepsini çekmeye çalışacağız. Evet, Düzce'den gelecekmiş. Güzel e, bir toplanma günü olacak sanırım.
Evet.
Ben de merak ediyorum. Uzun zamandır bir düğün bekliyordum ben de. Düğün nasip olmadı. Ee, olsun, böyle toplanmalar da okey. Bakacağız.
Hı.
Sen bizim şey değil misin?
Evet.
Ay, <laughs> hoş geldin.
<laughs> Kolay gelsin.
Ee, hiç yaptın mı bunu, yemişsindir o.
Yaptım.
Yaptın değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Vurdum. Ama öyle bir şey.
Onları öyle hamurlayacaksın Serpil.
Onları
Hadi şöyle karıştır. Heh. Onları sonra açacağız.
Merhaba.
Biraz karış yani.
Kaç tane yaptınız? Çok yaptım.
Biz evde bin, iki bin beş yüz tane hazırımızda var. Şimdi bunları burada <laughs> yapacağız.
Kaç? <laughs> Kaç gündür yapıyorsunuz?
Ee, bölündük böyle.
Hı, grup grup.
Grup grup.
Ha.
Mesela bir grup, hoş geldin canım. Bir grup bin tane yaptı, bir grup beş tane.
Maşallah.
Bizim grubumuz çok kimseydi, bin yüz tane yaptık. Az olanlar beşer yüz.
Harikasınız. Neşe Çiftliği'nden de peynir aldılar.
Aldılar, aha, geldi topladılar.
Evet.
Peynir kalmadı bir yerde. <laughs>
<laughs> Rinaz Hanım, siz de mi yardım edeceksiniz?
Onu ayrı oraya koy.
Evet, yardıma geldim.
Şimdi ama o hamurdan Serpil'cim.
Peki, burmayı biliyor musun?
Azıcık kenarda.
Burada açılıyor. Durmak yok.
<laughs> Merhaba. Hoş bulduk.
Gel bakalım.
Hmm.
Evet, şu meşhur yöntemini bir göster bize.
Yakın çekim yapalım.
Bu zor bir teknik midir?
Zor bu. Profesyonel işler.
<laughs> Düşüyordu.
Evet, Abhaz bayrağı ve Türk bayrağı. Şimdi gerçekten Fahri Abaz olmaya hazır mısın?
Evet.
Bayrağı üç kere öpüp başına koy. Hadi.
<laughs> İki bayrak.
Yapsana, olamazsın yoksa.
Hayır ya, şimdi.
Bazı kuralları var bu işin.
Ne yapmam? Üç kere başıma koymam gerekiyor.
Evet.
Nimet gibi.
Evet.
Ha?
Ben de videoya çekeyim. Bir şey yok. Afiyet olsun. Yoğurt koyabilirsin, sıkıntı yok.
Siz kadınları organize etmiştiniz değil mi? <laughs> Herkes çekiyorum da. <laughs> Değil mi? Gönül Hanım.
Söyle canım.
Kadın Kolları Başkanı.
Merve teyze. Merve Hanım emeği geçenlerden.
<laughs> Hepinizi çekeceğim.
<laughs> Lan seni oynuyorsun sanıyor insanlar. Dur. İlla çektirdi kendini.
Evet, bugün Abaza Günü'nde Abaza Kültür Derneği Başkanımız Aydın Vardan Beyefendi ile beraberiz.
Aydın abimiz.
<laughs> Aydın abimiz çok koşturdu, haftalardır yoruldu ama evet bu organizasyonu yaptı.
Bunu planlayabilmek için.
Bugün nasıl güzel geçecek herhalde.
İnşallah temennimiz o. İlk gün hava şartları da çok güzel.
Kalabalık olacak. Evet.
İnşallah inşallah sahip çıkarlar derneklerine, şeylerine.
Kalabalık olacak. Tabii ki çıkarlar.
Bizim hepimizin elinde olan bir şey. Ortak değerimiz.
İlk defa üç dört senedir bu bölgede, yıllardır korona yüzünden herhangi bir aktivite yapamadık.
Evet.
İnşallah bugün bir açılış olur.
Evet.
Devamı da gelir.
Evet.
Düzce'den ekip geliyor galiba.
Geldiler mi?
Geldiler mi?
<laughs> Sürprizmiş.
Sürpriz.
Düzce'den şöyle bizim oradaki arkadaşımız dört tane gencimizi gönderdi.
Dans. Biz de oynayabiliyor muyuz?
Folklor ne demek?
Ben de oynamak istiyorum.
<laughs>
Serbest oyun olacak mı?
Şimdi şey var orada, müzik çalacak.
Ha.
Müzikamız da var ama çalmasını biliyorsun daha mutlu oluruz.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ee, ama ben oynamayı çok severim de.
Şeydanur oynamasını biliyor.
Tamam, o şey, o ekip çıkınca biz de bilmiyoruz oynamasını yani o işin <laughs> Tamam.
Ben biliyorum onu. <laughs> Ben burada bir ekip kurayım, dans öğreteyim o zaman çocuklara.
Tamam. Oldu. Vallahi gel dernekte öyle bir şey yapmamız lazım.
Evet.
Yapamam. Yok yok.
Zorlayamam da çok güzel olabilir.
Hayır onlar gelmiş.
<laughs> Kız ne güzel oynuyorsun. <laughs>
Evet, protokolde.
Eftel, Eftel diyor ki bayrak yok.
<laughs>
Kendime ait hissedemedim diyor.
Protokolde tabii ki Lavli de var.
Telefon nerede?
Lavin, etkinlikten verim aldınız mı?
Bol miktarda şeker ve protein aldım. Danslar da iyiydi. Ortam güzel, hoş. Devamını bekliyoruz. En abazalardan.